Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Blackpink fan buluşmasındayken Rose bir fanıyla konuşurken başka bir fan gizlice telefonu aşağı indirerek Rose'nin etek altı fotoğrafını çekmeye çalışıyor. Rose ise bunu fark edip değişik bir şekilde fanına bakıyor ve fan da bu duruma son veriyor. Ben Rose'nin yerinde olsaydım sadece bakmakla yetinmez, görevlilere söylerdim ve o kişinin oradan atılmasını isterdim. Ama neyse ki Rose bunu fark etmiş. Yoksa o Blink mi diyeyim anti mi diyeyim bilemedim, başka yerlerde o fotoğrafı paylaşabilirdi. Neyse, o görüntülere bakalım.
Thank you.
Yani burada o fanın sorunu ne? Kız tatlı tatlı onlarla konuşmaya çalışıyor. Fanların aklında sadece fesatlık var. Ama söyledim, tabii ki de her fan için geçerli değil. Bazı fan görünümlü antiler için. Ama Allah'tan başta da dediğim gibi Rose bunu fark etmiş. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.